Merhaba kıymetli dostlar. Bizi sürekli takip eden arkadaşlara hassaten selam ediyorum. Malumunuz bir bahçemiz var ve bugün aldığımız habere göre hemen bitişiğimizdeki komşumuzun bahçesindeki çadır yanmıştı ve bizim oraya sıçraması an meselesiydi. Dolayısıyla apar topar oraya gittik. Böyle yüzümüze de yansıdı mı bilmiyorum. Ciddi anlamda bir yorgunluk, üzüntü, hüzün var üstümde, içimde. Yangının neler getirdiğini gözlerimizle görmüş olduk. Yani o komşumuzun kullanmış olduğu ne varsa, tenceresi, buzdolabı, tüpü neyse ailenin gözyaşlarını halen daha içimden atabilmiş değilim. Bu vesileyle yakın zamanda ülkemizde yangında birçok canını ve malını kaybetmiş olan bütün vatandaşlarımıza da tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ama şunu da biliyorum ki bazı şeyler geçmiş olsun demekle geçmiyor. Şimdi arkadaşlar ben bugün komisyon sürecini değerlendirmek istiyorum. Bu konuyla ilgili zaten birçok şey yazıldı, çizildi. Şunu net olarak biliyorum ki bu ülkede gerçekten düşünebilen, aklı bir şeylere yetebilen insanların çok sağlıklı kalabilmesi mümkün değil. Ben mesela şu yangınlar döneminde 3 gün uyuyamadım. Çok üzüldüm. Yani o kadar ormanın yanması vesaire ama bu yangınlar bir şeyleri bastırmak için. Şimdi ne alakası var bu terörsüz Türkiye söylemiyle? Gerçi teröristler bu terörsüz Türkiye söylemini kabul etmediler. Bunun yerine ne dediler? Milli Dayanışma, Demokratik ve Kardeşlik Komisyonu dediler. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi terörsüz Türkiye söyleminden bile rahatsız olan bir yapıyla bu ülkeyi karşı karşıya bıraktılar. AKP'nin, MHP'nin bugün bu ülkeye getirmiş olduğu durumu 3-5 sene önce bu ülkede yaşayan ve şu an hayatta olmayan insanlara anlatsanız yok canım derler. Hani bu kadar da olmaz. Bugün Oğuzhan Güngör'ün bir tweetini okudum. Semih Yalçın'a hitaben şöyle demiş. APO'nun size yazmış olduğu mektubu da açıklasanıza diye. Yani bir şeylerin belli ki gizli kapaklı konuşulduğu ki bizler de bunun aynı şey olduğunu düşünüyoruz. Gizli kapaklı konuşulduğunu iddia ediyor. Buna cevap istiyor ki bu da 2024 yılında ilk başta bu terörsüz Türkiye söylemini Bahçeli dile getirdiği zaman karşı çıktığı için ihraç edildi. Umuyorum ki inşallah bu videom da kaldırılmaz. Bundan önce yine TikTok'ta bir video paylaşmıştım. Videom 47.300 kadar izlendi. Bu izlenmenin ardından da kaldırıldı. Gerekçesi topluluk kuralları ihlali. Peki ne vardı videomda? Videomda AKP'nin ve MHP'nin dünkü söylemleri, bugün terör ile gelinen o müzakere süreci. Bunları ben birleştirerek bir video yapmıştım. Bundan dolayı da güya topluluk kurallarını ihlal ediyormuş diye videom kaldırıldı. Şimdi bu sürecin altında ne var bilmiyorum ama şunu net olarak biliyorum ya da ben buna inanıyorum. Yangınlar tesadüf değil, terörle bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Sosyal medyadan ya da haberlerden okuduğumuz kadarıyla bundan bir süre önce Trump'ın gözünü Eskişehir'e diktiğine dair bir haber okumuştum. Orada Eskişehir'in işte bazı madenlerine, hani evet ben süreci desteklerim. Hangi süreç? Bu terörle müzakere süreci, ama siz de karşılığında bana Eskişehir'i vereceksiniz. Beylikdüzü'nün madenleri. Şimdi bunlara baktığınız zaman tesadüf mü ya da yangın yerlerine baktığınız zaman bunların tesadüf olmadığı görülüyor. Ha, bununla ilgili ilk başta şöyle bir şey gelmişti aklıma. Acaba böyle bir müzakere sürecinde belki de Türkiye'yi bir şeylere mecbur edebilmek için güç bizim elimizde, biz bunu uzaktan da olsa, ki yangınların kesinlikle uzaktan çıkarıldığını iddia ediyorum ve bununla ilgili delil sayılabilecek videolar izledim. Burada gerekirse o videoları buraya da bırakabilirim. Ha, bu bir şeylere mecbur bırakmak mıydı? Ama eğer öyleyse şunu görüyoruz ki bu süreç kesinlikle Türkiye'nin aleyhine bir süreç. Terörsüz Türkiye söyleminden dahi rahatsız olup ismini değiştirmek istekleri. Türkiye bir ulus devletti. Kendini Türk hisseden herkes, Türkiye'de yaşayan, Türkiye'ye vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Şimdi bu Mustafa Kemal'in ulus devlet tanımındaki milliyetçilik kavramıdır. Şimdi gelinen noktaya bakıyorsunuz. Efendim Alevilik söyleniyor, Kürtlük söyleniyor. Ben gerçekten merak ediyorum ve soruyorum. Bu ülkede Kürt olduğu için devlet yönetemeyen, devletin belli makamlarına gelmeyen kim var? Yahu bu ülkede Kürt problemi diye yıllardır cümle kurdunuz. Ben bir tane bana Kürt problemi söylemenizi gerçekten istiyorum. Yani bu ülkede Kürt problemi var diyenlere soruyorum. Nedir Kürt problemi? Bu ülkede ben de şunu söylüyorum. Bu ülkede ezilen Türk problemi var. Ha, bu cümleyi de Kürt problemi vardır diyenler için söylüyorum. Bir yandan bakıyorsunuz bitmeyen orman yangınları, bir yandan bakıyorsunuz talan edilen dağlar, tepeler. Şu yangın bölgesinde, Gürsu Kestel bölgesinin, özellikle Gürsu'da bulunan alanın orada kireç taşı olduğuna, bununla ilgili ÇED raporu olmadan maden aramaya ruhsat verildiğine dair böyle bir takım haberler okuduk. Eğer bunlar doğruysa infial bunlar. Bir yandan bakıyorsunuz zeytinlikler, yani bazı ülkelere bakıyorsunuz, Arabistan gibi, ülkesinde su yok ama zeytin üretmeye çalışıyor, zeytin ağacı ekmeye çalışıyor. Biz zeytinliklerimizi talan ediyoruz. Ne için? Kömür çıkarabilmek için. Şimdi bir kömüre bakın, bir de zeytinden elde edilen yağına bakın, ürüne baktığınız zaman zeytine bakın. Kar olarak düşünürseniz kıyaslanmayacak kadar zeytin avantajlı. Peki Ağaçları yok ediyoruz. Yani bunun kalkıp da taşınması bu mümkün değil. Bununla ilgili yakın zamanda bir program izlemiştim. Türkiye'nin bir zeytin ağacını bir yerden alıp başka bir yere nakletmeye şu an gücü yok. Dolayısıyla bunu yapmıyor. Bunu yapmayacaktı. Ama kamuoyuna evet biz ağaçları taşıyoruz. Böyle bir yalan uydurabilirler mi? Evet. Şimdi bir ağaç yıllarca yılda yetişiyor. Bugün mesela 300 hektar ormanlık alan yandı deniyor. Bir hektar 10 bin metrekarelik bir alan demek. Şimdi 300 hektardan bahsediliyor. Şimdi bunu metrekareye vurduğumuz zaman bu ülkenin heba edilen ormanlarını düşünün ki yani şu yakılan ormanların yerine konabilmesi mümkün değil. Peki bu ormanlar yakılırken neyle müdahale ettik? Şimdi ben o orman yangınlarının olduğu zaman bahçedeydim ve o yangından küllerinden bizler de nasiplendik. Ülkesinin ormanına tasallut eden insan olamaz. Bu ülkenin yangın gibi bir gerçeği var. Şimdi düşman sürekli teyakkuz halinde. Ne yapıyor? Sana saldırıyor. Sen ne yapmak zorundasın? Sanayi gelişti, teknoloji gelişti. Adamlar yapay zeka ile uzaktan kumandayla senin ülkende yangın çıkarıyor. Peki biz ne yapacağız? Nerede bizim uçaklarımız? Ben yangın bölgesinde helikopterleri, akşama kadar helikopterler tepemdeydi. İnanın o helikopterler döndükçe yüreğim ağlıyordu, yüreğim. Yani benim ülkem gene yanıyor, ormanlarım gene yanıyor. Bakın barajlarda su yok. Artık o helikopterlerin alabileceği su yok. Sizler de denk gelmişsinizdir sosyal medyada traktörlerle yapay bir havuz oluşturuldu. Yani su taşındı ve oradan helikopterlerin su alması sağlandı. O gün yangın söndürmeye bizzat katılan komşularımdan bir tanesi akşamında otururken şöyle söyledi. Ben şahit oldum dedi, helikopterden atılan sular yangına ulaşana kadar havada buharlaşıyor dedi. Aynı günün akşamı Yavuz Ağıralioğlu'nun şöyle bir açıklaması oldu. Ben dedi helikopterin altında bizzat durdum, o su bana ulaşmadı.
Helikopterler yetişmiyor. Helikopterlerin altında durdum ben. Bazen nokta atış yapabiliyorlar. Gerçekten hani onlar da çok fedakar çalıştılar falan ama şunu gördüm. Mesela helikopterin isabet ettirdiği yerlerde söndürme kabiliyeti var Çiğdem Hanım. Helikopterlerin su attığı yerlerin altlarında durdum ben. Bak beni ıslatamıyor helikopter.
Yangına helikopterle müdahale ediyoruz ama etkisi olmuyor. Ama maliyetine bakın. Bir helikopterin kalkması, yakıtı vesaire, bunun ülkeye maliyetine bakın. Siyasi erk halen daha yıllardır söyleniyor. Bu ülkenin yangın uçakları nerede deniyor? Yok. Yok. Peki savaşıyoruz. O bizi kıskanıyor, bu bizi kıskanıyor, şu bizim düşmanımız, bizim dostumuz da yok. Ama savunma sanayimiz yeterince gelişmiş değil. Artık düşman senin ormanına saldırıyor ve sana mesaj veriyor. Diyor ki sen benim dediğimi yapmak zorundasın. Şimdi buyurun.
MHP'nin, AKP'nin dünkü söylemlerine bakıp bugün dem ile demlendiklerini gördüğünüz zaman ya doğal olarak şunu diyorsun. Ya acaba bir yerlerden mecbur mu bırakılıyorlar? Acaba tehdit mi ediliyorlar? Kardeşim böyle bir tehdit varsa bunu kamuoyuna açıklamak zorundasınız. Ha, ben yaptım oldu. Dün ben bunlara terörist diyordum. Bu şekilde iktidarda kalıyordum. Bugün ben teröristlerle bir araya gelirim, adına barış süreci derim. Yine iktidarda kalırım. Ya bu milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Bu ülkenin şehidine, babasını görmeden büyümüş olan bir evlada siz bunu nasıl açıklayacaksınız? Ya da oğlunu, evladını, babasını, eşini sevdiğini her neyse ceset torbalarıyla parçalanmış halde getirdiğiniz bir şehit yakınına bu süreci nasıl açıklayacaksın? Eğer terör silah bırakacaksa, teröristler silahı bırakacaksa, barışılacaksa bunun yöntemi şudur. Adam silahını bırakır, der ki ben teslim oluyorum, ben devletime karşı evet suç işledim, zulmettim, ben şu kadar cana kıydım, bunun karşılığında cezam neyse çekmeye razıyım, Türk mahkemeleri beni yargılasın, şu kadar kişiyi öldürdüm, ağır silahlarım bunlardır, silahlarım bunlardır, ben bunları teslim ediyorum ve ben Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında barış ve kardeşlik bilinciyle, anlayışıyla yaşamak istiyorum. Artık ülkeme faydalı bireyler olmak istiyorum der. Süreç böyle başlar. Ama sen şimdi kalkmış Lozan'ı sorguluyorsun. Ulus devlet anlayışından yavaş yavaş bu ülkeyi çıkararak Libyalılaştırmaya çalışıyorsun ülkeyi. Ve ondan sonra diyorsun ki biz yaptık oldu. Aykırı ses çıkaranlara diyorsun ki bunlar kandan besleniyor. Bu ülkede yaşayan, bu ülkenin ekmeğini yiyen, suyunu içen, havasını soluyan hiçbir vatan evladı öyle kandan beslenmez. Eğer bu terör bitecekse bunun yöntemi bu değil. Apo'nun açıklamalarını okuyun. Ama şunu unutmayın. O hani aldattığınız Allah var ya, sıkıştığınız yerde din ile kandırıyorsunuz, Allah ile kandırıyorsunuz ya. İşte o Allah size bir gün hesabını soracak. Er ya da geç. Bir gün umuyorum ki o hesap gelene kadar şu millet uyansın da bu millet artık hesap sorsun. Çünkü bu ülkenin gelecek sorunu var. Bu ülkenin çocuklarının yarın sorunu var. Ülke her geçen gün Orta Doğu bataklığı haline geldi. Bu ülke her geçen gün Afganistan olma yolunda ilerliyor. Neresinden tutsak elimizde kalacak sahte diploma mevzu var. Biliyorsunuz depremde ölenlerin diplomaları çalındı. Yani torbacılardan narkotik şube başkomiseri çıktı. Binlerce yabancıya vatandaşlık verildi. Dağlardaki teröristler, dağlarda eli kanlı olan teröristler, cezaevinde olanlar birer birer tahliye ediliyor. Teröristi ancak kim affeder? Kısas sahibi affeder. Sen affedemezsin. Sen devletsin. Sen beni yönetiyorsun. Ama benim katilimi, benim evladımın katilini sen affedemezsin.
Gelelim onları affederlerken Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen subayları neden ihraç ettiniz? Mustafa Kemal'le ilgili olduğu zaman ya da Mustafa Kemal'in askerleriyiz dendiği zaman sisteme bir tehdit olarak algılayarak ihraç ediyorsunuz gencecik fidan gibi subayları. Ama Apo'ya özgürlük, Apo'ya umut hakkı ya da teröristlere umut hakkı diyerek cezaevlerinden bu teröristleri tahliye ediyorsunuz. Bu millete bir vefa borcunuz var. Ha diyeceksiniz ki siyasetsiz olmuyor. Bugüne kadar siyaset üstü cümle kurdum. Konjektüre göre kimi doğru gördüysem ona oy vermeye gayret ettim. Bugün kendisi gibi düşündüğüm için, sesimin daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için Sayın Yavuz Ağıralioğlu'nun partisinde, Anahtar Partisi'nde siyaset yapmaya gayret ediyorum. Ama siyasetim biat kültürü değil. Doğru yaparsa yanında, yanlış yaparsa karşısındayım düşüncesiyle siyaset yapıyorum. Elimi taşın altına koydum. Bu millet dünyanın en kadim milletidir. Bu millet zekidir. Bu millet vefakardır. Bu millet cefakardır. Dolayısıyla bir gün hak ettiği şekilde yaşaması gerekiyor. Bu millet bilime, ilime açtır. Bu milletin bir gün düştüğü yerden kalkacağı günlerin hayaliyle yaşadığım için bugün siyasetin içerisindeyim. Ama kurduğum cümleler yine siyaset üstü cümlelerdir. Ve kurduğum cümleler sadece beni bağlar. Bu cümlelerin muhatabı benim. Umuyorum ki uyanışlara vesile oluruz. Umuyorum ki bir şeyleri sorgulamak için benim de videolarım etkili olur. Yoksa hayat çok kısa. Ben şahsi ikbal peşinde değilim. Bugün Anahtar Parti'yi doğru görüyorum. Yarın doğrularım çelişirse bireysel olarak cümle kurmaya gene devam ederim. Ama artık tek yumruk olmanın, millet olarak ayağa kalkmanın zamanı diyorum. Videomuz biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Yeni videolarda görüşebilmek üzere. Hoşça kalın.